TUSDATA Ankara Merkez'den herkese merhabalar. Bugün gene çok harika bir TUS'tan sonra dereceli öğrencilerimizle beraberiz. Yine onlara fikirlerini soracağız, ne yaptıklarını, ne ettiklerini araştıracağız. Şöyle bir beraberce sohbet edelim diye buraya geldik. Öncelikle bir öyle tanışalım diyorum. Alara hoş geldin, Ömer hoş geldin. Bir nedir, ne değildir, nerelisiniz bir şöyle dinleyelim bir arkadaşlardan sizin için. Senle başlayalım Alara.
Tamamdır. Merhabalar, ben Doktor Alara Tavares. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin yirmi dört mezunuyum. Mart iki bin yirmi beş TUS'unda temel ve klinik bilimlerde ikinci oldum.
Süper.
Bir de başlamadan önce ben İstanbul depreminde etkilenen herkese çok geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum.
Ömer'im.
Ben Doktor Ömer. Ben de iki bin yirmi üç Hacettepe Tıp mezunuyum. Temelde üçüncü, klinikte yedinci oldum. Aynı şekilde ben de İstanbul depreminde etkilenen herkese geçmiş olsun diliyorum.
Ömer sen sanırım deprem sırasında da İstanbul'daydın herhalde.
Aynen, deprem sırasında biraz sallandım.
Peki nasıldı? Çok mu kötüydü?
Yani ben ilk olduğu anda e, antrede yürüyordum. Biraz sallandım. Sonra şiddetlendi. Dedim herhalde bu beklenen deprem. Ondan sonra stabilledi.
O zaman sana da çok geçmiş olsun diyelim, böyle bir aradan gitsin. Peki biz biraz şimdi şöyle neşeli şeylerden konuşalım. Önce Alara izin verirsen bir Ömer'e sormak istiyorum. Çünkü Ömer iki bin yirmi üç mezunuyum dedi, sen iki bin yirmi dört dedin. Ömer neden iki bin yirmi üç mezunusun da şimdi TUS'ta üçüncü oldun? Bir şöyle çok kısaca bir bekini alalım mı senin?
Şöyle, ben iki bin yirmi üç e, Eylül TUS'uydu o zaman. Yani Eylül TUS'unda e, İstanbul'da bir eğitim araştırmada göze yerleşmiştim. Ondan sonra bazı sebeplerden ötürü istifa ettim. İşte sonra bu TUS'ta kısmet oldu. İnşallah bunda da yerleşeceğim.
Peki şimdi arkadaşlar birazdan hiç korkmayın, ben dedikoduyu yapacağım. Neden istifa ettiğini sorgulayacağız. Çünkü onu bana çok soracak arkadaş olacaktır ama onu sonra konuşuruz. O yüzden Ömer iki bin yirmi üçte ilk önce göz asistanıydı. Daha sonra şimdi tekrar girdi sınava ve maşallah var üçüncü oldu. Peki Alara, senin de soyadını birazcık değişik görüyoruz. Ailende bir yabancı var galiba.
Evet, babam Portekiz.
Baban Portekizli. İlginç. Bir insanın babasının Portekizli olması çok güzel bir şey olmalı herhalde, değil mi? <laughs> Peki, Başkent Üniversitesi'ndesin. Çok başarılı bir üniversiteden çıktın. Alara bir bize söyler misin? Ee, sen sanırım okul birincisisin. Ben öyle duymuştum. Ee, dolayısıyla başarılı bir okul hayatın vardı. İyi de bir üniversiteden, iyi de bir eğitim aldın ve TUS'ta ikinci oldun. Bekliyor muydun ikinci olmayı yoksa derece mi gelir diyordun?
Yani sınavdan çıktığımda e, hani ilk elli, ilk yüz gibi iyi bir derece geleceğini düşünüyordum.
Güzel.
E, ama ikinci olmayı ben de beklemiyordum <laughs> açıkçası.
Kaç net yaptın peki?
yüz yetmiş beş net yaptım.
yüz yetmiş beş net. Arkadaşlar çok ciddi bir net bu gerçekten, yani e, maşallah diyelim. Hani ilk önce işin özü burası ama bir şöyle Alara'nın bir geçmişini birazcık konuşalım. Alara e, iki bin yirmi dörtte mezun olduğunda ilk TUS'unda ne yaptın?
İlk TUS'umda altmış almıştım. Ee, evet.
altmış. Ne zamandı bu?
Ee, Ağustos'ta.
Yani bundan <laughs> dört beş ay önce.
Geçtiğimiz Ağustos'ta. Evet, ben o zamanlar TUS hedeflemiyordum. Aslında e, internün sonuna kadar, hatta Ağustos'a kadar da yurt dışına gitmeyi düşünüyordum uzmanlıkta. Çok da kararlıydım. E, yurt dışına sınavlarına hazırlandım. Hatta Ağustos TUS'undan bir hafta sonra asıl benim hazırlandığım yurt dışı sınavım vardı. E, o yüzden açıkçası hani pek TUS hedefli, yani hiçbir zaman TUS hedefli değildim ama okul sınavlarına her zaman güzel çalışmışım.
Defle değildin.
Yani sözlülere hep çok iyi çalışıyordum. E, bunun açıkçası çok büyük e, faydasını gördüm.
Süper. Şimdi e, arkadaşlar bununla da ilgili size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu çok aslında bugünkü röportajın bence en can alıcı noktalarından bir tanesi. Bakın, Ağustos ayındaki bir sınavda altmış puan alıp daha sonra TUS ikincisi olmak, yani yetmiş beş, şey seksen iki seksen üç puan almak aslında çok büyük bir artış gibi görünüyor. Ama bence burada asıl konuşmamız gereken şey şu. Ağustos sınavına girerken TUS'ta puan çok umrunda değildi anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
O yüzden belki de sınava önem verseydin o sınavda da yüksek bir şey alırdın diye düşünüyorum ben.
Alırdım ya, ben hiç TUS kitabı açmamıştım o zamana kadar.
Açmamıştın.
O yüzden aslında hani genel bir tıp bilgim vardı ama e, TUS odaklı değildi hiçbir zaman.
Değil. O zaman TUS odaklı olmak bir anda seni ikinciliğe kadar fırlattı maşallah. Ömer'im, sen ne yaptın bir anlatsana şöyle. Sen iki bin yirmi üçten sonra ilk TUS'unda zaten yüksektin. E, Hacettepe zaten her zaman ilk yüzde çok fazla öğrenci çıkartıyor. İyi de bir üniversite, çok iyi biliyoruz zaten. Sen İngilizce tıp mezunuydun.
Aynen İngilizce.
Peki e, ilk girdiğin gözde kaç puan almıştın? Derecen var mıydı?
E, yedi yüz ellinciydim. yetmiş iki almıştım o zaman.
O da çok iyi bir rakam. O zaman da rahat rahat göze girmiştin.
Aynen.
Şimdi e, başka hayaller peşinden gidiyorsun anladığım kadarıyla. Ne düşünüyorsun sen mesela? Bir bölüm olarak ne geçiyor kafandan?
Ya revaçta olan branşlar belli zaten. İçlerinden birini seçerim muhtemelen.
Muhtemelen dediğine göre dur ben tahmin edeyim şimdi. yüzde doksan dokuz derma ya da plastiktir. Arkasından belki K V B göz gelebilir. Birazcık daha uçsa F T R ile beraber Ç R S gelebilir herhalde dersin değil mi? Ama bence en revaçtası fizyoloji olduğuna göre şu anda gerçi temellerinde bir, yani puanları çok artmışlar ama.
Doğru.
Peki sen nasıl çalıştın Ömer? Yani o asistanlıktan istifa ettikten sonra, çünkü senin bayağı da bir zamanın olmuş, bir seneye yakın bir zamanın olmuş.
Aynen.
Sen nasıl çalıştın? Şöyle bize kısaca bir anlatabilir misin?
Ya şöyle, ben TUS'a çalışmaya e, iki bin yirmi üç ilk sınava girmeden bir yedi sekiz ay önce başlamıştım. Yani o zaman zaten hani bu Spitus falan yoktu. Uzun notları dinlemiştim o zaman. Çok tekrar etmeye de vaktim olmamıştı. O zaman hani fakültenin getirdikleriyle birlikte yine iyi puan yapmıştım. Ondan sonra e, istifa ettim. Mart'ta istifa etmiştim. Mart, işte iki bin yirmi dört Mart'ta istifa ettikten sonra Ağustos'a kadar bir dört ayım vardı. Yani orada böyle biraz aslında iyi çalışmadığımı düşünüyorum. Uzun notları tekrar etmeye çalıştım, çok boğuldum. Orada yine biraz puanım arttı. yetmiş dört almıştım Ağustos'ta da.
Güzel. Çok harika bir puan o da. Ama çok güzel, çok orada can alıcı bir şey söyledin. dört ayda çok boğuldum dedin. İşte bu en büyük hatalardan biri oluyor abim. Yani öğrenciler çok kısa sürede çok şey yapmaya çalışıyorlar. Aslında çok şey yapmaktansa öz şey yapmak çok daha akılcı oluyor. Sonra nasıl döndürdün peki süreci?
Ee, ondan sonra yani yetmiş dörtle yine yerleşebileceğim bir seviyedeydim ama kontenjanları bir anda çaktık, Yere çaktılar.
Evet.
Ondan sonra hani hani dedim ki yani bir TUS daha bekleyeyim.
Ciddi çakıldı hem de yani konuda.
Hani zaten kesinti arttı. İnsanlar biraz panikle tercih yaptı dedim. Bir, bir tane daha bekleyeyim. En azından hani bu işi öyle bırakayım. Son vuruşu vururuz dedim.
İyi ki de beklemişsin zaten. Artık en azından hayal edebileceğin her şeye ulaşabileceksin diye düşünelim. Peki Alara, seninki şimdi birazcık daha ilginç bir durum. Sen hiç TUS'a yönelik gitmiyorken bir anda dört beş aylık bir çalışmayla TUS ikinciliğine kadar çıktın. Bu çok umut vericidir. Yani biz dinleyen arkadaşlarım hiçbir zaman vazgeçmeyinin en güzel karşılığıdır burası. Nasıl çalıştın o dört beş ayda bir anlatsana.
Şimdi şöyle, önce beşinci sınıfta benim doldurduğum bazı kitaplar vardı. Ben sözlüğe çalışırken hem o sözlüğe de katkı sağlasın diye e, bazı videoları dinlemiştim.
İşte bunu bekliyordum. dört ay çalıştım diyen arkadaş. Heh.
Yani yüzde altmış kitaplarım doluydu ama tekrar etmemiştim.
Doluydu. Güzel.
Sadece hani bir kulak dolgunluğu olsun, aynı zamanda hani bir B planım da eğer ki vazgeçersem B planım da olsun diye bunu yapmıştım. Ee, iyi ki de yapmışım, o benim elimi çok kolaylaştırdı. Ee, yani benim aslında Eylül'de bir de pratisyenlik sürecim de oldu, bir, bir buçuk iki ay kadar.
Oo.
E, o süreçte de aslında çok çalışamadım. Yani benim tam zamanlı TUS çalışmam aslında Ekim sonu Kasım gibi başladı. O zaman ben e, daha önce doldurduğum kitapları tekrar ederek başladım. Aralara da e, hiç dolu olmayan kitapları dinleyerek e, serpiştirdim onları.
Yenilerini koy. Peki dinleyerek derken online dinledin.
Online dinledim.
Kitap doldurdun.
Kitap doldurdum.
Arkasından soru ne yaptın peki?
Arkasından da yetiştiği kadarıyla tüm TUS soruları çözdüm. E, tabii hani çok kısıtlı bir vakit olduğu için de hepsi bitmedi ama olabildiğince çözmeye çalıştım.
Peki hiç ekstra soru çözebildin mi?
Ee, son iki ay yirmi dört deneme kitaplarından ders ders deneme çözmeye çalıştım.
Evet. Hepsini ders denemesi yaptın. Peki genel denemelere giriyor muydun hiç aralarda?
Evet. Bu Eylül'den itibaren olan bütün genel denemelere katıldım.
Peki Alara, bir de son hani abim çok sizi böyle hani sıkmak da istemiyorum ama altıncı sınıfta hiç gelmedin mi dershaneye?
Yok, hiç gelmedi.
Hiç gelmedin. Yani o dönemde o vazgeçtiğin dönem.
Evet.
Şimdi arkadaşlar aslında çok can alıcı şeyler söyledi Alara'da. Biraz dikkatli böyle dinlersek şurayı görebileceksiniz siz de. Aslında böyle dört beş aylık bir çalışma gibi görünmesine rağmen beşinci sınıfta ektiklerinin biraz karşılığını almış gibi. Bunu özellikle ben öğrencilerimize şöyle söylüyorum. Böyle beşinci sınıfta ders çalışırken çok kafası karışıyor insanların. Diyorlar ki işte hocam biz işte okula mı çalışalım, buraya mı çalışalım falan diye. Aslında bunların hiçbirinin bir farkı yok. Hepsi aynı şey. Okul zamanında da dershane kitaplarına çalışmak çok akıllıca oluyor aslında. Toparlanıyor diye düşünüyorum. Peki Ömer, sen hiç beşinci sınıftayken mesela okulla dershane kitaplarını beraber götürmüş müydün?
<laughs> Yok, ben beşinci sınıfta hiç TUS'a dair bir şey yapmadım.
Yapmadın. Senin ne zaman başladın? altıda başladın sen o zaman.
Ben altıda e, internlüğün ortasında yeni yıl yeni yılı başlamadan Step one'a girmiştim U S M L'e.
Aha. Hı hı.
Ondan sonra TUS'a başladım.
Ondan sonra başladın. Ama okulda peki e, senin de- derecen var mıydı?
Yani derece değildim ama üç, üç buçuğun üzerindeydi ortalamam, iyiydim yani.
Yani ortalaman zaten. Yani buradan okul başarısının da aslında çok etkili olduğunu görüyoruz. Peki şimdi mesela siz yeni girecek arkadaşlar için deseniz ki ya benim bir şansım olsa ben ikinci değil de birinci olmak istiyorum. Hani gerçi Hamza'yı da biraz geçmek zor gibi görünüyor ama hani şöyle, çünkü bunun için Hamza'yı artık sınava girmemesi lazım diye düşünüyorum. Ona da bir buradan selamımızı gönderelim, maşallah diyelim ona da bir. Şimdi mesela Alara, ikinci değil de birinci olmak isteseydin neyi tekrar yapmak isterdin? Yani şunu yapmadım ama bunu yapsaydım iyi olurdu dediğin.
Ne olabilir?
Ee, Yani tabii ki beş ay, beş aya sıkıştırmak her şey benim için de çok yıpratıcı oldu hani bu son dönemde. O süreci biraz daha az yıpratıcı getirebilmek ve biraz daha her şeyi e, sindire sindire yapabilmek için tabii ki ne kadar erken başlarsanız o kadar iyidir.
Yani şöyle diyebilir miyiz? beşinci sınıfta yüzde altmışı doluydu kitaplarım dedin. Onu yüzde altmış değil de yüzde yüz dolu olsaydı sence bu beş ayın daha mı iyi geçerdi?
Ee, kesinlikle daha iyi.
Kesinlikle daha iyi. Çünkü böyle biraz yıpratıcı oldu.
Evet.
Kaç saat çalışmışsındır mesela günde? Var mı öyle bir ortalamaların?
Ee, yani son ay özellikle çok ritim, çok tempomu çok arttırdım. Ee, son ay en az on iki saat çalışmışımdır.
En az on iki saat evet.
Evet.
Geçen e, sınav sonucunda arkadaşlarla böyle gene sohbet ediyoruz. Birisine dedim ki e, kaç kere dedim tekrar ettiğin kitapları dedim, böyle derece arkadaşlardan bir tanesi öğrencilere umut versin diye söylüyorum. Böyle yaptı hocam, yani normal herkes kadar ettim dedi. Kaç tane dedim, işte on dört on beş kere falan dedi, tamam mı? Şimdi dinleyen öğrenciler var karşıda, böyle yapıyorlar. on dört on beş kere mi tekrar ettin diye. Meğer yalan söylemiyormuş çocuk. Gerçekten öyleymiş. Yani bazıları öyle ama bazıları bir kere tekrar edip üzerine sadece T T S ile iş götürebiliyor. Peki deneme sınavlarının sana ne katkısı olduğunu düşünüyorsun?
Deneme sınavlarının kesinlikle çok faydası oldu. Yani netlerimi takip ettim. Her deneme sınavını detaylı analiz ettim ve e, aslında her bir deneme sınavını kendi içinde küçük bir tekrar gibi e, değerlendirdim. Yani sadece yanlışlarıma değil doğruların da açıklamalarına şöyle bir göz atınca o konuları da aslında tekrar etmiş gibi oldum.
Konuyu tekrar ediyor. Güzel.
Hani az vaktim olduğu için benim için çok faydalı oldu.
Peki hiç kaynak değiştirdin mi?
E, yok, kaynak değiştirmedim.
Aynı kaynaklarla gittin.
Aynı kaynak.
Ömer, bir de senden dinleyelim abim. Sen e, T U S çalıştığın dönemde, yani o hani e, U S M L Step one'dan sonraki dönemde nasıl bir sırayla gittin? Mesela derslerin hangilerini dinledin, hiç e, dinlemediğin oldu mu?
Yani şöyle ilkine girerken her şeyi bir kere dinledim. Ben T T S çözememiştim ama o zaman.
Ama hepsini bir kere dinlemiştin. O yetmiş iki aldın ilk sınav. Göze girdiğin, tamam.
Ee, ondan sonra istifa ettikten sonra önce T T S'leri çözdüm.
Hı hı.
Ondan sonra işte uzun dönem notlarını tekrar atmıştım. Yine o kadar çalışabilmiştim.
Hı, güzel. Önce T T S çözdün istifadan sonra, sonra arkasından notları bir kere daha tekrar ettin.
Aynen. Çünkü o zaman gördüm ki gerçekten T T S'de görüp yapabileceğim hani en azından yirmi beş otuz soru vardı o.
Tabii, tabii. Çok daha fazlası bile vardır yani, eminim. Peki sen o arada hiç deneme sınavı falan yaptın mı?
Ee, çok yapmamıştım o sırada.
Peki sınava doğru başka soru kitabı ya da başka bir şey çalıştın mı?
Yok, hayır.
Yok. Dolayısıyla sadece iyi bir kitap tekrarı, sadece T T S ile rahatlıkla dereceye kadar da çıkılabiliyor. Ama tabii anladığımız kadarıyla hepimizin de söylediği gibi iyi bir altyapı gerekiyor hani bunlara. Peki hayaliniz ne? Ne hayal edersin mesela bundan sonrası için? Mesela bundan yirmi sene sonra kendini nerede görürsün?
Huzur ya.
Huzur. <laughs> Çok iyi, çok yıpratıcı bir süreçten çıkınca insanlar tabii haliyle huzur istiyorlar. Sen ne düşünürsün Elen?
Ben de e, sevdiğim işi yapmak isterim.
E, klasik, içeride konuştuğumuz gibi.
Gerçekten hani keyifle yapmak isterim.
Peki uzun yıllarda inşallah yapacaksınız. Peki yeni sınava girecek arkadaşlarımız için TUSDATA adına ne söylemek istersiniz? Yani TUSDATA adına ne dersiniz? Ne yapsınlar sizce?
Hayallerine ulaşmak için.
Yani tabii ki çok çok çalışmak gerekiyor, emek vermek gerekiyor, planlı olmak gerekiyor ama bence planlı olarak, düzenli çalışarak herkesin başarabileceği bir şey. Ve ben bu süreçte insanın kendisine ve hobilerine de bir miktar zaman ayırması gerektiğini düşünüyorum. Benim bu süreçte en çok motive eden şeylerden biri bu oldu. Yani kesinlikle çok uzun saatler çalışma gerektiriyor, çok çalışma gerektiriyor ama kendinize vakit ayırmayı da unutmayın.
Ne yaptın peki sen kendine?
Yani ben sporla uğraşıyorum.
<laughs>
Ee, ara ara ona devam ettim. Onun dışında kendi sevdiğim şeylere, o...
Ritmik mi yaptın peki bunu?
Yani her gün kendime belli bir süre ayırmaya çalıştım.
Ne kadar? üç dakika on beş saniye falan.
Yani başlarda tabii bir saatti. Son ay tabii ki bu azalıyor ister istemez ama sonuçta bu bir süreç ve bu süreci evet.
En azından bir bir saat.
E,
Ömer sen ne yaptın? Sen bir Hacettepelisin. Bence yapmamışsındır spor. Ne diyorsun? Çünkü ben bir Ankara tipliyim, ben de yapmadım yani.
Yok, P, P, P G. <laughs> Ya şöyle, neden bilmem, ben dokuz saatleri hiç geçemem yani.
Hiç geçemedim.
Yani dikkatim dağılır, geçmem.
Güzel. Evet.
Hani geçince daha kötü olur.
Çünkü bizim de her zaman söylediğimiz şey bu. Uzun saat çalışmak diye bir şey yok. Önemli olan herkesin kendi bildiği kadar çalışması. Sen ne yaptın peki o süreçte kendini rahatlatmak için?
Ya ben oyun oynuyordum.
Ne oynuyordun?
Ee, C S oynuyordum.
Oo, hemen ekibi kuralım beraberce. Çünkü bizim hala var böyle daha önceden dereceye girmiş arkadaşlarla hakikaten C S ekiplerimiz çok var. Beraber oynayalım <laughs> bundan sonra işte.
Olur olur oynarız.
E, artık hak ediyorsunuz. Peki ikinizi de gözlerinizden öpüyorum. Bence e, hayatınızın en böyle zor dönemini çok güzel atlaya zıplaya geçirdiniz. Pırıl pırılsınız ikiniz de. Güzel üniversite, güzel bölüm. Doktor olmak zaten harikaydı. İnşallah hayalleriniz de çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar bana kızacaklar hani arzu ettikleri bölümü sormadım diye. Çünkü ben her sene bunu soruyorum böyle röportajlarda. Onlar da bana her zamanki gibi diyorlar ki şu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir. Ve tabii ki hep en tepedeki bölümler duruyorlar. O yüzden çok böyle o konuyu sormadım ama uzun dönemde iyi bir sevdiğiniz bir işi ve huzurlu bir ortamda olacağınıza ben adım gibi eminim. İnşallah daha da parıldayacaksınızdır. Hamza'yı geçer misiniz bilmiyorum ama son bir soruyla kapatmak istiyorum röportajımızı. Bir daha girecek misin sınava?
Yok, düşünmüyorum.
Hiç, hiç mi düşünmüyorsun?
<laughs> Hiç düşünmüyorum.
Ömer?
Girmem herhalde ya, hobi olarak belki.
E sen gözü bırakıp başka bir bölüme geçen bir adamsın yani. Hani bir kez birkaç yazda var mı şurada hiç birincilikte gözü?
Yok ya.
Güzel. Benim de hayatım boyunca en böyle öğrencilerime söylediğim şey budur herhalde. Derece diye bir şey yoktur. Hayallere ulaşmak vardır diye düşünürüm. Bence iki tane pırıl pırıl arkadaşımız hayallerine ulaşmışlar. Aferin size. Başka söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkür bir şey yapabilir miyim?
Tabii ki. Buyur.
Ee, ben bu süreçte bana destek olan aileme, arkadaşlarıma, TUSDATA'ya ve özellikle de canım sevgilime çok teşekkür ederim, İkil'e.
İsmini istersen söyleyebilirsin.
Sö- söyledim.
Söyledin mi? Heh, tamam.
Aha.
Ben de aynı şekilde aileme, arkadaşlarıma, TUSDATA ailesine ve erkek arkadaşıma ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de kendi karıma çok teşekkür ediyorum. Niye ettiğim hakkında bir fikrim yok ama <laughs> çok güzel bir gelecek sizi beklesin inşallah. Arkadaşlarım çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Bugün size yine pırıl pırıl iki tane insanla nasıl bir hayat geçirdiklerini gördük. Lütfen feyz alın. Bakın ne çok çalışmaktan bahsediliyor, ne şu kadar saatten bahsediliyor, ne hayatta şundan vazgeçmekten, bundan vazgeçmekten bahsediliyor. Tek yapmanız gereken şey elinizde kaynaklarınız hazır. Zaten hiç eksiğiniz yok. Oturun, güzelce kaynak çalışın. Üzerine tüm soruları çalışın. Üniversitedeki altyapınız çok iyi değilse üzerine bol miktarda soru çözün. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Hepinize sevgiler sunuyoruz. Ankara Merkez'den hoşça kalın diyoruz.